Bugün şöyle bir zamanda geriye gidelim diyoruz.
Hem de bayağı geriye.
Evet, 19. yüzyıl İstanbul'una, o kalabalık, çamurlu ama bir o kadar da canlı sokaklarına.
Ama bu sıkıcı bir tarih dersi gibi olmayacak.
Hiç değil. Rehberimiz dönemin en ilginç, belki de en huysuz aydınlarından biri, Şinasi.
Ve elimizdeki kaynak da çok özel, bizzat kendi gazetesi, Tasviri Efkar'daki makaleleri.
Aynen öyle. Bu satırların arasından bakıp modern bir başkent hayali kuran bir adamın kendi şehrinde neleri gördüğünü, nelerin onu çileden çıkardığını anlamaya çalışacağız.
Ve bu portre, hani o alışık olduğumuz Osmanlı manzaralarından çok farklı olacak. Çünkü Şinasi sadece bakmıyor.
Ne yapıyor?
Elinde kalemiyle adeta bir cerrah gibi şehrin sorunlarına neşter vuruyor, kamuoyu yaratıyor, yönetime yol gösteriyor.
Ama bu makalelerde tuhaf bir gerilim de var, değil mi? Ben okurken onu hissettim.
Kesinlikle. Şinasi'nin bir ayağı Paris'te gördüğü o düzenli bulvarlarda, diğer ayağı ise sanki Süleymaniye'nin avlusundan bir türlü ayrılamıyor.
İşte bu batılı çözümlerle yerel gelenekler arasındaki gidiş gelişler sanırım bu sohbetin en heyecan verici kısmı olacak.
Tam olarak öyle.
O zaman başlayalım. Şinasi'nin gözünden İstanbul sokaklarına baktığımızda onu ilk rahatsız eden, adeta gözünü tırmalayan manzara ne oluyor?
Kaynaklarda bu çok net. Dilenciler.
Dilenciler.
Evet, modern bir şehirde böyle bir görüntü olamaz diyor. Ama sadece şikayet etmiyor. Bayağı kafa yoruyor bu işe.
Nasıl bir çözüm buluyor peki?
Çok ilginç. Diyor ki bunları ikiye ayıralım, çalışabilecek gücü kuvveti yerinde olanları tespit edip onlara zorla bir iş bulalım, gerekirse zorla çalıştıralım.
Vay canına!
Çünkü ona göre Avrupa'da, medeni milletlerde sistem bu. Tamamen pragmatik, batılı bir bakış.
Yani bir nevi tembelliğe karşı bir savaş açıyor.
Aynen öyle.
Ama madalyonun bir de diğer yüzü var, değil mi? Herkese aynı kefeye koymuyor sanırım.
İşte o Süleymaniye'den ayrılamayan ayağı orada devreye giriyor. Gerçekten çalışamayacak durumda olanlar, yani yaşlılar, hastalar, engelliler için de diyor ki, onlara yardım etmek bizim İslami ve insani görevimizdir.
Ne diyor?
Yani sadaka kültürünü tamamen reddedemiyor.
Anlıyorum. Yani zihninde sürekli bir hak eden yoksul ve hak etmeyen yoksul ayrımı var.
Tam olarak bu. Bu ayrım aslında bütün Tanzimat aydınının zihin yapısını anlamak için harika bir örnek.
Peki bir gazetecinin böyle bir yazı yazması ne kadar etkili olabilir ki? Yani hadi ayıralım demekte olacak iş mi bu?
İşte işin en şaşırtıcı kısmı da bu. Oluyor.
Gerçekten mi?
Evet, Şinasi bu yazıları yazdıktan çok kısa bir süre sonra, özellikle Ramazan ayında, hükümet konuyu ciddiye alıyor. Bir komisyon kuruluyor.
Nerede kuruluyor bu komisyon?
Bab-ı Ali'de, yani o dönemin hükümet merkezinde toplantılar yapılıyor.
Düşünün, yani bir gazete yazısı doğrudan devlet mekanizmasını harekete geçiriyor.
Bu inanılmaz bir etki, basının o dönemki gücünü gösteriyor.
Kesinlikle.
Peki sorunun kaynağına dair bir tespiti var mı? Neden bu kadar çok dilenci var İstanbul'da?
Var, hem de çok ilginç bir tespiti var. Suçu biraz da İstanbul'un cömertliğinde buluyor.
Nasıl yani?
Diyor ki, bizim aşevlerimiz, hastanelerimiz o kadar meşhur ki, imparatorluğun dört bir yanından insanlar buraya akın ediyor. Yani şehrin iyilikseverliği sorunu çözmek yerine mıknatıs gibi çekiyor.
Mevcut hayır kurumlarının amacından saptığını söylüyor aslında.
Tam olarak öyle. Bir nevi dilencilik endüstrisini beslediğini iddia ediyor. Ama kapatalım demiyor. Islah edelim, aslına döndürelim diyor.
Anlıyorum. Yani Şinasi'nin bu düzen takıntısı sadece insanlarla sınırlı değil. Sokağın kendisine, taşlarına, binalarına da aynı gözle bakıyor.
Elbette. Zaten sıradaki makale başlığı da o. İstanbul sokaklarının tenviri ve tahtiri.
Aydınlatılması ve temizlenmesi.
Aynen öyle. Şinasi için modern şehir aydınlık şehirdir. Geceleri ışıl ışıl parlayan, güvenli, ticaretin devam ettiği bir metropol hayal ediyor.
Ama burada da bir eşitsizlik göze çarpıyor sanırım.
Hem de nasıl? Makalesinde diyor ki, Galata ve Beyoğlu gibi semtler zaten gaz lambalarıyla aydınlatılıyor.
Neden özellikle o semtler? Tesadüf olamaz.
Değil tabii ki. Orası Osmanlı'nın batıya açılan vitrini. Yabancı elçilikler, Levantenler, Avrupa'yı yaşam tarzı. Modernleşme önce oraya, vitrine geliyor.
Peki şehrin geri kalanı ne olacak? Asıl İstanbul.
Devletin çözümü çok daha mütevazı. Herkes kapısının önüne zabıtanın belirlediği tek tip bir fener veya kandil asmak zorunda.
Bir yanda son teknoloji gaz lambaları, diğer yanda tek tip fener mecburiyeti.
İşte size tek bir karede Tanzimat döneminin özeti.
Bu günümüzdeki şehirlerdeki eşitsizlikleri de hatırlatıyor aslında.
Çok doğru.
Peki Şinasi için aydınlatma sadece böyle ışıl ışıl görünsün meselesi mi? Estetik bir kaygı mı sadece?
Hayır, çok daha fazlası. Onun için aydınlatma bir güvenlik ve asayiş meselesi.
Nasıl yani?
Çok net söylüyor. Aydınlık sokaklarda kötü niyetli kişiler, hırsızlar saklanamaz, zabıtanın işi kolaylaşır. Düzen ve kontrol fikri yine karşımızda.
Ve bu konuyu hemen şehrin en büyük kabusuna bağlıyor galiba, yangınlara.
Evet, o dönemde İstanbul neredeyse tamamen ahşap. Bir evde çıkan yangın bütün bir mahalleyi haritadan silebiliyor. Diyor ki, bakın sadece bir bina yanmadı. İçindeki bütün resmi evrak, yani devletin hafızası, arşivi de kül oldu.
Çok ciddi bir kayıp.
Evet, bu yüzden artık bu ahşap sevdasından vazgeçip kagir, yani taştan ve tuğladan binalar yapmalıyız diyor.
Bu sadece bir imar faaliyeti değil, bir devlet güvenliği meselesi ona göre.
Ve tabii ki sokakların da genişletilmesi gerekiyor.
Elbette. Ve burada yine o meşhur ikilemini görüyorsunuz.
Nasıl bir ikilem?
Bir yandan diyor ki sokakları genişletmeliyiz çünkü Avrupa'daki gibi tekerlekli arabaların rahatça geçmesi lazım. Bu tamamen modern ticari bir gerekçe.
Ama
Ama hemen ekliyor. Zaten dinimiz de yolların geniş tutulmasını emreder. Bakın ecdadınız Fatih ve Süleymaniye camilerinin etrafını bu yüzden ferah bırakmıştır.
işime direnen toplumu ikna etmek için bir taktik mi?
Muhtemelen ikisi de. O dönemde sadece binalar ahşap değil, zihinler de yeni fikirlere karşı hassas. Bakın, bu Batılıların icadı değil, aslında bizim özümüzde var demek, değişimi kabul ettirmenin en temel stratejilerinden biriydi.
Dilencilere düzen getirdik, sokakları aydınlatıp genişlettik, şimdi geldik en çetrefilli, bugün bile bizi birbirimize düşüren o meşhur konuya.
Hissediyorum ne olduğunu.
Sokak köpekleri. Şinasi'nin medeniyete aykırı bulduğu son büyük sorun bu galiba.
Evet, bu konuda kalemini hiç sakınmıyor, oldukça sert ifadeler kullanıyor.
Neden bu kadar rahatsız köpeklerden?
Ona göre köpekler sokaklardaki pisliğin, gürültünün ve düzensizliğin baş sorumlusu. Bir liste yapıyor resmen. Sokakları kirletiyorlar, hastalık yayıyorlar, geceleri havlayarak insanları uyutmuyorlar, çocuklara saldırıyorlar ve en önemlisi şehrin medeni imajını yerle bir ediyorlar.
Anlaşılan o ki Şinasi bir kedi insanıymış. <laughs> Peki bu kadar rahatsız olduğu bu soruna önerdiği çözümle?
Çözüm önerisi oldukça radikal ve bugünün gözüyle baktığınızda gerçekten tüyler ürpertici.
Merak ettim.
Diyor ki, bu köpekleri toplayalım, kayıklara dolduralım ve Marmara veya Karadeniz kıyılarında geri dönemeyecekleri kadar uzak, ıssız yerlere bırakalım.
Sadece bu mu?
Hayır, planı burada bitmiyor.
Daha ne olabilir ki?
İnanılmaz bir lojistik detay veriyor. Üremelerini kontrol altına almak için dişi ve erkek köpekleri ayrı ayrı toplayıp farklı yakalara bırakmayı öneriyor.
Şaka gibi.
Gerçek. Bir kısmını Rumeli yakasındaki ıssız bir yere, diğer kısmını Anadolu yakasındaki bir yere. Sorunu çözmek için Boğaz'ı coğrafi bir kısırlaştırma aracı olarak kullanmayı düşünüyor.
Bu hem müthiş bir planlama zekası hem de korkunç bir soğukkanlılık.
Kesinlikle. Köpeklerin yeri şehirler değil köylerdir diye de ekliyor.
Peki bu sadece Şinasi'nin kişisel bir takıntısı mı yoksa dönemin genel bir tartışması mı bu?
Hayır, bu çok daha eski ve derin bir tartışma. Ondan önce Sultan II. Mahmut ve Abdülaziz dönemlerinde de köpekleri toplama girişimleri olmuş.
Ama başarısız olmuş.
Evet, çünkü halk köpekleri mahallenin bir parçası, koruyucusu olarak görüyor ve şiddetle karşı çıkıyor. Hatta bir keresinde köpekler toplanınca büyük bir yangın çıkıyor ve halk bunu köpeklerin ahı tuttu diye yorumlayıp hayvanları geri istiyor.
Ama sonunda bu plan bir şekilde hayata geçiriliyor, değil mi? O meşhur hayırsız ada olayı.
Maalesef evet ama Şinasi'nin zamanında değil. Yıllar sonra 1910'da Jön Türklerin iktidarında on binlerce köpek toplanıp bugün Sivriada olarak bildiğimiz adaya ölüme terk ediliyor.
Çok acı.
Ve işin ilginç yanı bunun arkasındaki sebep sadece hijyen değil. Köpekler tuhaf bir şekilde eski rejimin o düzensiz ama yaşayan eski İstanbul'un bir sembolü olarak görülüyordu.
Yani onları sürmek eski düzene ait bir sembolü de ortadan kaldırmaktı.
Aynen öyle. Bu açıdan bakınca Şinasi'nin yazıları bu radikal kopuşun entelektüel zeminini hazırlayan metinler olarak da okunabilir.
Peki tüm bu anlattıklarınızdan sonra elimizdeki bu makalelere tekrar baktığımızda Şinasi bize 19. yüzyıl İstanbul'una dair ne anlatıyor? Bu parçaları birleştirince nasıl bir resim çıkıyor ortaya?
Karşınıza büyük bir medeniyet krizi yaşayan bir toplumun ve onun aydınının zihin haritası çıkıyor aslında. Dilenciler, gaz lambaları, ahşap evler, sokak köpekleri, İmparatorluğun sancılarını bu somut örnekler üzerinden okuyorsunuz.
Şinasi'nin hayalleri ve sokaktaki gerçekler arasındaki bu uçurum aslında hepimizin bir şekilde yaşadığı bir şey belki de.
Çok doğru. Yeni olanı kucaklarken kendi kimliğinizden, değerlerinizden ne kadarını feda edebilirsiniz? Bu, o gün de sorulan, bugün de sorduğumuz bir soru.
Ve Şinasi'nin çözümleri bir sonuca ulaşamamış olabilir.
Ama önemli olan çözümleri değil, sorduğu sorulardı. Bir şehri medeni yapan nedir? Düzen mi, özgürlük mü? Bu sorular 150 yıl sonra bile o kadar güncel ki.
O halde bu sohbeti bitirirken aklınızda kalması için son bir düşünceyle sizi baş başa bırakalım. Şinasi'nin temel derdi, sorunları merkezi bir otorite ve net kurallarla çözmekti.
Hı hı.
Eğer bugün aramızda olsaydı ve elinde yine Tasviri Efkar gazetesi olsaydı, günümüz metropollerinin sokaklarında hangi düzensizliklerini manşetine taşırdı? Bitmek bilmeyen trafik mi, her köşe başındaki görsel karmaşa mı, yoksa kulakları sağır eden gürültü kirliliği mi?
Güzel soru.
Ve asıl soru şu, bu sorunlara önereceği çözümler yine Paris bulvarlarından ilham alıp Süleymaniye'nin avlusundan referans mı arardı?